Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç. Genel tüm piyasaları kısaca değinmek istiyorum. Ağırlığım bist yüz olacak. Burada bir iki haftadır söylediğim gibi aynı bant arasında gidip geliyor. Yukarı yönlü bir kırılım gelmiyor. dört bin yedi yüz dört bin sekiz yüzün üstüne atamıyoruz. Tabii daha önemli yerler de var. dört bin yedi yüz dört bin altı yüz elli seviyeleri de önümüzdeki dire-, direnç seviyeleri. Şu an burada bir yatay seyir var. Burada yatay seyrin devam edeceğini düşünüyorum ama bu akşam Sinan Oğan bir açıklama yapacak. Sinan Oğan'ın açıklamasıyla bir hareket gelebilir. Eğer benim ta-, benim düşüncem, kendi şahsi fikrim, eğer muhalefet yönlü bir düşünce gelirse yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum. Tayyip Erdoğan tarafında bir açıklama gelirse de bir tık aşağı yönlü gideceğini düşünüyorum. En azından yatay seyir sürecektir. Bu şekilde benim düşüncemdir, yanılabilirim ama bu şekilde olacağını düşünüyorum ben. Eğer Kılıçdaroğlu tarafından tarafına yakın bir açıklama gelirse ben yukarı gideceğini düşünüyorum. Çünkü buradaki yükselişte olduğu gibi burada Cuma günü gelen anket sonuçları ve Muharrem İnce'nin çekilmesinden dolayı bir yükseliş gelmişti. Aynı şekilde burada da bir tepki yükselişi gelebilir. Eğer dört bin dört yüz kırk beşin altına da altına sarkarsa, eğer kapanışlar gelmeye başlarsa ben artık dört bin seviyelerini bekleyeceğim. O yüzden burada orta uzun vade bist yüzü takip etmemiz gerekiyor. Hisse bazlı paylaştığım bazı hisseler var. O hisselerin iyi olduğunu düşünüyorum. Dip seviyelerde orta uzun vade iyi yönlü gidebileceğini düşünüyorum ama bist yüzde bunlar paralel gitmeyebilir. Örnek veriyorum. bist yüz yatay seyredebilir, aşağı yönlü gidebilir. Ama benim söylediğim yan kağıtlar yukarı hareketler gerçekleştirebilir. Bu ihtimali göz önünde bulundurmak zorundayız. Tam tersi olay da oluyor. bist yüz yükselirken yan kağıtlar aşağı yönlü gidiyor. Şu an dikkat etmemiz gereken şeyler değişmedi. Ne haber gelirse gelsin, ne açıklanırsa açıklansın dört bin dört yüz kırk beş ve dört bin yedi yüz seksen iki seviyelerini takip etmeye çalışacağız. Burada düşen trend var. Düşen trend kırılımını da takip edeceğim. Yukarı yönlü bir hareket gelmesi için bu iki seviyelerin üstüne atmamız gerekiyor. Eğer atmıyorsak aynı tehlike devam ediyor. Özellikle bu seviyede bu kutucuğu da korumamız gerekiyor önümüzdeki günlerde. Genel itibariyle söyleyeceklerim bu kadar. Şöyle kısaca Xbank'a da değineyim. Xbank'ta da çok farklı bir durum yok. dört bin elli beş seviyesi aşağı yönlü kırılmış burada. üç bin yedi yüz altmış iki seviyelerine kadar bir geri çekilme olabilir. Buradan nasıl tepki alacak ona bakmamız gerekiyor. Burada bir kanal var. Bu kanal eğer aşağı kırarsa düşüş sertleşebilir. O yüzden şu iki seviyeden tepki alacağını düşünüyorum. Ha tepki alıp yukarı devam edecek demiyorum ama en azından bir yükseliş gelecektir. Şurada paylaştığımız liste vardı. Bu listede de aynı şekilde hepsi bist yüze bakıyor bence. Piyasaya para girişi olacak mı olmayacak mı? Yabancı yatırım gelecek mi gelmeyecek mi? O yüzden seçim sonucu belirleyici olacaktır. Mevcut iktidar devam ederse politikalar değişmeyecektir. O yüzden çok bir hareketlilik olacağını düşünmüyorum. En azından stabil şekilde devam eder veya düşüş yönlü bir düzeltme yapar.
Ama muhalefet tarafı kazanırsa daha olumlu olacağını düşünüyorum. Şahsi fikrim bu şekilde, kısa vadeli ama orta uzun vade ikisinde de olumsuz olduğunu düşünüyorum. Çünkü muhalefet tarafı kazanırsa da yine faiz artışına gidecek. Faiz artışları da çok borsanın istediği bir olay değildir. Şimdi yabancı tarafına gelelim. En şu an riskin az bulunduğu ortam bu taraf olduğunu düşünüyorum. Altında yükseliş devam ediyor. Kim kazanırsa kazansın ben dolarda altında yükseliş olacağını düşünüyorum ki dolar zaten piyasalarda, dışarıda, kapalı çarşıda daha yüksek fiyatlarda işlem görüyor. Seçim sonrasında da bir süre bin iki yüz elli üç bandı aşağı yönlü kırılmadığı sürece ben yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum. Özellikle bin iki yüz otuz. Burada bin iki yüz otuzlara kadar bir geri çekilme bile olsa benim için normaldir. Bu seviyenin aşağısına gitmediği sürece bir problem yok. Yukarı yönlü hedeflerimiz bu şekilde yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum. Gümüşte de aynı şekilde on dört seksen bir seviyesi kırılmadı. Bu da güçlü destekti. Bunun üstüne kaldığımız sürece on beş otuz dört, on altı seviyeleri ve ardından on yedi buçuk on dokuz seviyeleri hedef olacaktır gümüşte. Nasdaq'a gelelim. Nasdaq on üç bin yedi yüz dokuz seviyesinde kırdı şu an. Kaç haftadır bahsediyorum. Aslında ilk videolarımı izlemek isterseniz bakabilirsiniz. Orada bahsettiğim şey buydu. Fırsat neredeyse orada olmamız gerekiyor. Şu an Nasdaq altı yedi ay önce ağırlığım Borsa İstanbul'daydı. Çünkü hareket vardı, bir yukarı yönlü bir trend vardı. Ama tehlike olduğundan beri bu Nasdaq tarafından da bahsetmeye başladım. Burada bu kırılımdan sonra yukarı yönlü gelen yükselişe bakalım. Şuradan bakacak olursak yüzde on üçlük bir yükseliş var Nasdaq endeksinde. Hisselerde daha yüksek seviyelere ulaşan hisseler var. O yüzden bu taraftaki fırsatları kaçırmamamız gerekiyor. Özellikle A M D. A M D'yi yetmiş beşlerden seksenlerden beri konuşuyoruz. Şu an yüz beş seviyesine kadar geldi. Aşağı yukarı yüzde otuz beş yüzde kırklık bir yükseliş yaptı ve ben bunun devam edeceğini düşünüyorum. Bu seviyeden tepki aldı. Belki şu seviyelere, yüz seviyelerine kadar bir geri çekilme olabilir. Ardından tekrar yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle bu kutucuk. Bu kutucuğun kırdığımız zaman yukarı yönlü ben yüz otuz üç yüz kırk altı bandına kadar gideceğini düşünüyorum. Hepsine tek tek değinmeyeceğim. Aynı şekilde yükselişin hepsinde devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle burada beğendiğim hisseler A M D, Microsoft, Apple, Nvidia, Google ve Amazon şirketleri şu an dikkatimi çekiyor. Zaten öncelerinde de paylaşmıştım. Amazon'da önemli bir dirence gelmiş yüz on yedi bandında, bu seviyenin üstüne atabilirsek yüz yirmi altı seviyesi hedef olacaktır. Kısaca kriptoya gelelim. Kriptoda yirmi altı bin sekiz yüz bandına devam ediyor. Bu kanal arasında hareketlerini sürdürüyor. Bu kanal aşağı yönlü kırılmadığı sürece burada da ben bir problem görmüyorum. Yukarı yönlü devam edeceğini, edeceğini düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde zaten F E D'den artık faiz kararı açıklamaları artık azalacağını ve sonlanacağı yönünde piyasa fiyatlamaya başlıyor. Yani faiz kararları önümüzdeki ay durma noktasına gelecektir. Bu da piyasalar için olumlu bir haber olacaktır. Piyasalar bunu bekliyor. Bugün itibariyle de BIST yüzde Sinan Oğan'ın açıklamasını takip edeceğiz ve İkinci turdan sonra borsa artık şekil almaya başlayacaktır. Şu an belirsizlikten dolayı aşağı yukarı aşağı yukarı hareketler devam ediyor. Belirsizlik de ortadan kalktıktan sonra temel teknik analizden sonra yön aşağı ve yukarı yorumunu yapabilmek daha kolay olacaktır. Ben bu şekilde düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar. Bana destek olmak isterseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Herkese iyi haftalar.